Günaydın. Güle güle. Efendim Ersin abi.
Ne Ersin abi? Sercan ben Nisa.
Ben seni Ersin abi gibi görüyorum ama. Eğer de ben de böyle de bir şey yaptıysam da Allah da benim belamı versin de. Peki ne diyorsun? Seviyor mu sence beni?
Hanımefendi aldığınız ürünlerin ücretini ödemediniz yalnız.
Siz öder misiniz?
Ya daha neler?
Zaten siz üstüne binin, o bilir yolunu.
Bir bakar mısın? Bir açık çay bir de menengiç kahvesi getir bize.
Abla yalnız bu son sipariş olsun. Dükkanı kapatacağım ben.
Yürü.
Ya dikkatimi dağıtmayın şu anda, dökeceğim. Ben dedeme siz iyi ki doğdun baba derken iyi ki doğdun baba demedim. Dedem yani. Gerçi iyi de oldu babacığım. Adam sandıklarımızın ne mal olduğunu görmüş olduk. Bu fotoğrafı kim gönderdi?
Ben!
Çık git buradan be! Allah cezanı vermesin seni. 2 haftadır yemek yiyemiyorum senin yüzünden ben. Ağır yaşam seni.
Maşallah dedi dayına.
Maşallah.
Tükür.
Püh.
Bana değil.
Dayıma mı?
Hayır. Maşallah'ın arkasına.
Ay çok özür dilerim. Telefonum yerine de yağdanlığı almışım.
Mal mısınız hanımefendi ya?
Bırak be. Sen ne demeye çalışıyorsun? Sen kendini ne zannediyorsun ya?
Vah başıma gelenler, kız hamile kaldı, yetişin komşular.
Anne benim sevgilim bile yok.
Ay sevgilisi bile yokken hamile kalmış, yetişin komşular.
Anne ya çok tatlı bu ha. Bunu besleyebiliyoruz mu? Hayır be canım. Senin kız değil olmuş o ev sahibesinin kızıymış.
Nerede kalmıştık?
Hocam vallahi öykülerde kaldım, anneme söylemeyin. Yeter! Yeter! Ne be? Boş değil mi?
Boş boş gel.
Nasıl boş ya? İnsanlar bakıyor bize.
Onlar heykel heykel. Gel.
Tamam. Lan sen ne çirkinsin, yeter! Yeter! Stop! Aha, aha! Sen beni güldürdün, Allah da senin belanı versin Pervin. Anneciğim sen ne kadar meraklısın beni kötü yola düşürmeye ya. Heykeltıraş olmak istiyorum. Heykeltıraş olacakmış.
Hareketleri ya.
Ya insan yetenekli olunca hak ettiğini buluyor tabii. Mesela beni.
Partilemece falan mı?
Parti mi? Ne partisi ya? Ne işim olur benim siyasetle? Ulan nasıl salağa yattım belli değil.
Evliya ben.
Aa, seni tanıdım ben. Açın kapıyı. Sensin o. Aşkım üçtür gülüyorum. Neye güldüğümü asla bilmiyorum ama olsun. Aşkım ben bir makyajımı tazeleyeceğim canım. Bir lavaboya gideyim. <laughs> Bunu da neden yapıyoruz bilmiyorum ama bayat makyaj koku yapıyor herhalde. <laughs> Hala şansınızı deniyorsunuz. Saygı duyuyorum ama denemeseniz sanki daha fazla saygı duyarım gibi. Safa? Ne diyor bu atarlı elmacık? Bir keresinde bizi takip etmişti okul çıkışında, sapık sandık. Canım bak zillere basıp basıp kaçıyorsun, annene söyleyeceğim artık. Kısasın, çelimsizsin, patates püresi gibi kolların biliyor musun? İstesen döverim seni, öyle bir şey yani. Ya kızlar keşkül gibi.
Evet, babamla amcam kardeşler.
Ya hem evlenmeden olmaz zaten.
Kızım tamam ne dedim ya, Allah Allah anladık.
Çünkü orayı gökdelen yapacakmış gökdelenler.
Hadi git yat bir uyu bir sevil be. Uyumuyor sonra uykunu almıyor.